Preview.
Kara keçinin ayranı, yarın kurban bayramı, ben askere gidiyorum.
Muammer amca, ne yapıyorsun ya?
Efendim? Valla şimdi ayran çalkalıyoruz. Biraz sonra bundan sonra bundan yağ çıkaracağız. Tereyağı. Yarın kahvaltı için. Bir de eee, yağı böyle çıkartıyoruz köyde. Böyle çalkalıyoruz ayranı, çalkalıyoruz, çalkalıyoruz. Şöyle biraz bekliyoruz olmuş mu? Az daha çalmamız gerekiyor.
Bekletmeden yok. Şimdi
Anne nasıl yapacağız? Bekletmeden mi koyacağız? Annem de
Şişenin altından yağ çıkmaz. Hemen koyuyorum.
hemen boşaltacağız değil mi? Annem de tüyolar oluyoruz annemle de. Bu arada Emin de burada. Emin yağ olacak gibi. Hemen böyle bir yarım saat falan bir, bir çalkaladık biz bunu.
Durmadan koy, durmadan.
Tamam anne dur. Yağ çıkmış mı bakıyorum anne. Anne yağ çıkmış bayağı bir. Yeterli olur mu? Yeterli olur mu? Bak bakalım oradan. Şey, kabını getir de hemen boşaltalım. He, hop hemen açalım. Hemen boşaltmamız lazım.
Hemen dökmemiz lazım.
Pardon.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hay maşallah be. Biraz hızlı boşaltmamız lazım ki yağ içinde kalmasın diye. Evet.
Soğuk su da koy bir, bir daha şeye.
Bismillahirrahmanirrahim. Niye anne?
Ya kirtersin soğuk su.
Soğuk su mu koyalım?
Hı hı.
Tamam, soğuk su getir. Evet, suyumuz da geldi. Hemen suyumuzu da boşaltalım. Şöyle soğuk su katıyoruz ki bu biraz da şey olsun diye, rahat birbirine yapışsın diye.
Hı hı.
Şimdi top, topak, topak yapalım.
Topla da al, kıyılarına yavaşlamadan alacağım bir toptan. Bir köşeye bir topla.
Top top mu alayım anne?
Bir topluyu bir yere al, bir kere topla, bir kere alma hele.
Tamam anne, kızma anne, kızma dur.
Toplayacağım orada yapacağım yumurta gibi. Bir yumurta kadar yapacağım orada.
Bir yumurta kadar mı yapacağım anne?
Ne kadar çıkarsa.
Artık ne çıkartır burada değil mi? Evet, şöyle bir, bir köşeye topluyorum anne, olur mu?
Ha, toplu oraya. Hı, dur, e, o yapıya yavaşlama.
Oya veya yavaş mı değil mi?
Yoksa fırçayı yersin.
Aynen, son oldu. Evet.
Ya su var daha.
Şöyle tabii köy ortamı malum biliyorsunuz. Burada imkanlar bu kadar. Ne yapıyoruz? Sabah kahvaltı için tereyağımızı kendimiz yapıyoruz. Ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. Doğal ortamlarda böyle güzel güzel kendimize bakın. Evet, bayağı da çıktı.
Valla sonra bir yemeğini yakıyor, böyle bir güzel gider.
Bak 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 şuna bak ya, maşallah ya, maşallah ya. Şuna bak ya, ne kadar güzel. Maşallah maşallah.
Bir kahvaltılık çıktı.
Aynen. Şu kalanları onları da bekleyeyim. Buradan herkese kucak dolusu selamlar gönderiyorum Kastamonu'dan. Emin ne diyorsun?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ayranla bardağı.
<laughs> Allah'a emanet olun.
Çiğ.